Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine aynı Brawl Stars oynuyoruz. Ee, bugün farklı bir içerikleyim. Tabii çoğunuzun bildiği e, YouTube'da falan var zaten. Karakter çıkartma taktiğini şey yapacağız. Bir tane taktik buldum kendim. Yani olur mu? Garanti vermiyorum. Olmayabilir. Hemen size şöyle göstereyim. Dilinizi e, şurada gördüğünüz üzere ay konumunuzu Association Island kısaltılmışı A C. Yani direkt konuma tıkladığınızda zaten o ekranda var. Üçüncü sırada dörtte falan öyle dilinizi bakın. Ee, şurada İtalyan'ın yanında şöyle bir Çin'e benzer bir dil var. Onun altında o da Japon'a benzer bir dil. Ona tıklıyorsunuz. Hemen girelim.
Go, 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 go!
Garanti vermiyorum. Eğer tabii şu an yirmi sekiz elmasım var. Elmas çıkarsa o dört kutudan bir tane de mor, mor kutu açacağım dükkandan. Hadi. Yani çıkar mı hiç bilmiyorum. Çıkmayabilir, çıkabilir. Evet. Yani benim şey bu. Aynı dedim şeyleri. Gördüğünüz üzere sadece Poco çıktı. Yani yeni hesap, yani yeni hesap değil, benim ikinci hesabım. Diğer hesabım on binlik. Öyle. E, taktik gördüğünüz üzere işe yaramadı. Yani Poco'nun çıkacağı varmış, çıkmış. Şans yani. Ama siz deneyin, belki size çıkabilir.
Three, two, one, blast off!
Hatta bir oranıma bakayım benim kaçmış ki. sıfır dokuz. Yani bana çıkmadı. Siz de deneyin, belki çıkar. İstiyorsanız ben videoyu biraz da uzun tutayım. Birkaç maç atayım. Elmas da çıkmadı ki bari kutu da açaydık. Neyse, en azından enderler tamamladık.
No time, gotta move.
Artık çıkarsa süper enderler falan var. Bir diğer hesabım, yani ana hesabımda e, destansları falan her şeyi bitirdim. Efsanevi ama yok, o sıkıntı.
Who did that?
Max var da sevdiğim bir karakter. Oğlum kaçma lan. Kaçma. Rahat ol ya. Bir öl sen. Evet adam. Ne yapıyor? Kaç. Bir canın olsun, şurada bir Colt var.
Did someone hit me?
Sen de aa.
Energy levels critical.
Ben nasıl öldüm orada?
Evet. Arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Gördüğünüz üzere bir taktik denedik. Poco çıktı. Öyle.
Go, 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 go!
Ee, videoyu beğenip, yani beğendiyseniz beğeni, e, se, kanalımı da sevdiyseniz abone olun. Olun. Yani ne olur ya. on aboneye gelelim. Güzel bir sürpriz yapacağım size. Yani çok farklı ve güzel bir içerikle bir sürpriz yapacağım. Ee, tamam. Böyleydi. Yorum yapmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.